Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bugünkü videomun ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu sizlerle yine Dungeon Quest oynuyoruz arkadaşlar. Dungeon Quest'te arkadaşlar yine şeker bölümünü geçmeye çalışacağız ve 50 level olmaya çalışacağız. Tabi olamayacağız, o yüzden iki video oldu. Ya da 3, bilmiyorum. Biraz çok zorlayacak ama çünkü 15 ardından kill istiyor. Olmamız için. Hoppa! Evet. Ha, bir de bu şeyi nasıl almışsınız diye sormuşsunuz. Bu arkadaşlar bu şeker bölümünden boss eğer sizde böyle kırmızı ve böyle ejderha boss'uysa ondan çıkıyor. Ben ondan çıkarttım. Şansı yüksek çıkarttım. Ama 46 level istiyordu. O yüzden biraz zorluyor. Onu söyleyeyim. Bam. Havalı duruş, havalı duruş. Bam. Bir daha yapacağım. <laughs> Şaka. Benim yarısı havalı duruşla geçmeyecek. Öyle. Bir bam. Bakın artık şunu zaten şunu söylemiştim. Dünyanın en kötü boss'u yarı canına indiriyor ya. Böyle uzaktan uzaktan halletmem gerek onu. Ne kadar çok canım götürdü. Hoppa, yakaladım. Siz istediniz. Onlar istemişler arkadaşlar. Buradaymış. Şöyle. Yağız arkadaşlar şu an oyunda kasıyor kendisini. Ve arkadaşlar Yağız kanalının özel videosu daha söyleyeyim.
Şimdi abicim. Oyun güzel tamam da bu bosslar çok kolay. Ben başta 50 level olmak istiyorum. Bugün 50 level olmaya çalışacağız. Ama olamazsak 49 level'e uğraşacağız. Artık o Yağız da arkadaşlar. Kendi kasıyor. O da 40 level olmuştu bugün. O videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. 40 level tam 40 level. O da kasıyor artık. Kaç level olur ben bilmiyorum. Oradaki sandığı alamadım değil mi? Aynen. Neyse. Bu var. Şimdi kurabiye değilse eğer ejderhaysa bu benim zıpkından ben zıplıyorum. Zahir kılıcından çıkma şansı yüksek, çıkmayabilir de bana çok şanslıyım. İki ejderha boss'u çıktı ama tabii yani 2'de 2'de olmadı. Çıktığı an ikisinde de şey verdi. Birisine Yağız'a verdim artık 46 level olunca ne yapıyorsa yapar artık. Kullanır mı satar mı? Satarsa döverim. Ve 49 level olduk. Bunun şerefine like atarsınız artık değil mi? Bir de arkadaşlar oyunda 46 mesela değişik bir level olur. Mesela az kaldı ve öleceksiniz hem de. Öleceksiniz. Eğer tam level atladığınız zaman sizin level oluyor ve canınız da yükseliyor. Full oluyor yani. Şimdi bir bakalım, şu gereksiz olanları satalım bir. Şu balonu satmayacağım. Şu an bana göre gereksiz olanları satacağım. Bunları sat. Ha bir de arkadaşlar ama kullanmadığınız güçlü olanları da ben şuraya koyuyorum bankaya. Bakın burada kullanmadım ama güçlü olanlar burada var. Tabii kullanıyorum. Ve kilitli olanları da şöyle koyuyorum. Şimdi şöyle girelim bir daha. Biraz zor olacak ama 3 tane bölüm giremeyiz bir bölümde. O yüzden bir günde 3 video atacağım bugün galiba. Hiç sıkıntı değil bana göre. Çünkü çok kolay. Şu an biz iyi yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet abi senin ağzına tüküreyim. İlk dakikadan da bu boss çıkmaz ama ya. Şu uzaktan basacağım. Olmadı ağzına. Hayır. Abicim sen patlarsın patlarsın. Tamam bazen de canını gitmiyor. Güzel.
Şimdi öldürelim şu şeyleri. Hop. Ne oldu lan? Duvara yaslandım siz öyle. Şöyle bir bomba patlatıyorsunuz. Hadi bakayım. Hadi bam bam. Hadi bam. <laughs> Hop. Çat. Ama ölmediler. Ona biz de biliyoruz ama öldüler. Hop. Bam. Evet. Hop. Bam. Sen ölmedin mi? Öldü. Şimdi hop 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 kestim. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Çıkalım. Hop ve de bam. Allah. Üç tane varmış. Üç tane nerede kaldı lan bu? Ya senin orada anlatayım ya. Neyse bari havalı duruş yapalım. Çok güzeldi. Havalı duruşumuz alt, yukarıda oldu biraz ama iyi. Şans. 30 tane şey çıkıyor neyse. Böyle bam. Hoppa, bir tane de buna vur. Bir tane de bunlara vur. Evet. Hop. Çat. Evet, biraz sessiz olabilirim arkadaşlar. Bam. Arkadaşlar hala bir tane oyun var. Onu göstermedim. Göstermemiş. Ve like atın arkadaşlar. O da güzel bir oyun. Ben seviyorum. Boss'umuz geldi. Hemen bakıyoruz. Sandığı almış. Tamam. Evet. Arkadaşlar bu oyunda para önemlidir. O yüzden 1 milyon toplarsınız böyle geliştiğiniz zaman daha kolay olur. Böyle güzel bir kılıç vardır. Onu almak istersiniz. O yüzden biriktirin daha iyi.
Ben de zaten 250 biriktirince, yani 250 yumurta biriktirince bir kılıç var, onu alacağım. Ve 10 yumurtam kaldı. 10 yumurta daha biriktirirsem %100 onu alacağım. Ama 10 yumurta da galiba buradan çıkacak. Paskalya yumurtası. Ha bir de arkadaşlar bu arkamdaki peri kanadından nasıl almamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra göstereceğim da. Çünkü bu da şuradaki mağaradan alınıyor ama nasıl alınıyor? Bunu da bugün gösteririm belki, hiç bilmiyorum. Hemen bir daha girelim. Oh, easy ve start. Hop. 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 Son 5 dakika içinde bunları öldürebilir miyiz? Hiç bilmiyorum. Bence öldüremeyiz. Ya da öldürürüz, bilmiyorum yani. Ama bu videoda galiba 4 video çekeceğiz. Aynen aldım yani. Direkt 50 level olmayız arkadaşlar. Yarın da 50 level olmayı gösteririm, bilmiyorum. Bugün. Hani bugünlük sadece şey gösteririm, sonra bugünlük bir daha bu oyunu oynamam diye düşünüyorum. Sadece bugünlük. Yani bugünlük bu oyun bence yeterlidir. O balonun içine gireceğimi sandım. Oh. Yere düştü sandım. Evet. Şimdi şöyle. Hop. Bam. Hadi bay bay. Şimdi kaç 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 kaç. Sen orayı nasıl gördün? Bana Allah aşkına söyler misin ya? Geliyorum lan, bekle, belan geliyor. Anam hayır. Niye öldüm ben? Ölmemem gerekiyor. Neyse bari çok canımız var, o iyi. Sen de gel. Hoppa. Hoppa. Sana sokarım.
Sen bizi öldürdün lan. İyi ki. Evet, çikolata. Lan gel. Çikolataymış bakın çikolata. Oğlum lan. Püh. Oğlum bak şu deliklerde geçikti lan. Gelmez lan. Bam. Hop hop hop. Gel gel. Sana gel. Gel lan. Hop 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 hop. Hiç kimseye arkada bırakmayacağım. Sen arkada nasıl geçtin? Aa, bu da çok güçlü. Sadece şunu güçlü. Onda da şansa bazen canınız gitmiyor. Daha demek. O değil de 2 dakikamız kalmış. Aldım. Aldım aldım. Boss da geldi zaten. Demek ki bunu bir dakikada yok edeceğiz. Da birkaç saniye bile sürebiliyor aslında. Ne o kadar güçlü. Evet, birkaç saniye sürdü. 10 saniyede yendim. 10 saniyede galiba. Hop hop. Hop bilik. Bence bugünlük bu kadar yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve arkadaşlar kanat videosu da bugün gelecek. Akşam ya da şimdi de gelebilir, bilmiyorum. Ama siz takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.